Gelin yüz yirmi beşinci Bölüm Fragman Analiz. Cihan Hançer'in ne yapmak istediğini anlamaya çalışmaktadır. Çünkü yatağının altında onunla olan resmini bulmuş, o yüzden benimle neden ayrıldı diye düşünecektir. Beni delirtmeye mi çalışıyorsun diyecektir. Amcası ise Cihan'a insanın gözleriyle gördüğü yetmez diyecek, işin aslını araştırmasını isteyecektir. Bir de kalbine sormalı derken gidip Hançer'le konuşmasını öğütleyecektir. Gerçekleri onun ağzından duyacak ve böylece doğru kararı verecektir. Bu da evliliklerinin devam edip etmemesine yardımcı olacaktır. En az taşıdığın can kadar masumsun Hançer diyecek Ertuğrul amca Hançer ve Cihan'ın arasının düzelmesi için yardımcı olacak Hançer'e kızım istersen bir de ben konuşayım diyecektir. Bundan umutlanan Hançer Cihan'la araları düzelecek diye sevinmektedir. Melih ise Hançer'e seni bir kardeşim olarak görüyorum diyecektir. Hançer ise benim de bir tane daha abim oldu diyecektir. Melih ise o zaman müsaade et yeğenime verdiğim sözümü tutayım diyecektir. Cemil Melih'e çocuk olmadan önce neredeydin, bacımın namusu dile düşmeden önce gelecektin benim kapıma diyerek kızacaktır. Melih ise aslında ben yüzükleri almıştım derken kapı çalacaktır. Cemil Derya kimse söyle şimdi hiç sırası değil diyerek görüşmek istemese de içeri Cihan girecektir. Tam sırası diyerek konuşmak istediğini belirtecektir. Hançer de Cihan'ı karşısında görünce ne olduğunu anlamayacak, neden buraya geldin diyecektir. Cihan ise yatağının altında bizim resmimizi buldum diyerek senin benden sakladığın gerçekleri anlatmanı bekliyorum diyecektir. Hançer ise ben senden bir şey saklamıyorum diyecektir. Ama çocuğun babası odur ve bunu kendinden başka kimse bilmemektedir. Cemile Hançer benim çocuğumu karnında taşıyor diyecek. Cemil de öyle bir şey olamaz çocuk Melih'ten derken bacısı Hançer'e ona gerçekleri söyle ve buradan gitsin diyecektir. Ama Hançer'in gerginlikten dili tutulacak ve konuşamayacaktır. Cemil Cihan'a evini terk etmesini söylese de Cihan Hançer gerçekleri söylemeden ben bir yere gitmeyeceğim diyecektir. Olan her şeyi en ince ayrıntısına kadar ona anlatmasını ve bu çıkmazdan hepsini kurtarmasını bekleyecektir. Bu iş çok uzamıştır. Kendisi de onlar gibi bu gerçeği dile getirmek istemektedir. Ama sonrasında Cihan'ın çıkaracağı tartışmadan korkmaktadır. Fevri davranıp birisine saldıracağını düşünmektedir. Hançer Cihan'a ve ailesine gerçekleri söylerken Melih de orada ne olacağını beklemektedir. Cihan Hançer'e bana neden gerçekleri anlatmadın deyince Hançer sen benim arkamda durmadın diyecek, onu korumadığını dile getirecektir.
Cihan ise hatasını anlayıp özür dileyecektir. Ama yine de bu yaptığının yanlış olduğunu söyleyip Hançer'e bağıracaktır. Hançer ise böyle sert bir tavırla karşılık vereceğini bildiğim için gerçekleri senden sakladım diyecektir. Hatta ilk önce ben bunu Derya'ya anlattım diyecektir. Ama çocuğun babasını ona da söylememiştim diyerek yaptıklarının bebeğini korumak ve ilk başta Beyza'nın bebeği yüzüstü babasız kalmasın diye yaptım diyecektir. Ama sonrasında Beyza'nın oyun oynadığı ortaya çıkınca bu kez de söylemek için cesaret bulamadım diyecektir.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.